İyi akşamlar.
Şimdi Murat Bey, öyle bir şey ortaya çıktı, öyle bir şey ortaya çıkardınız ki gerçekten gündem alt üst oldu.
Duyuyorum.
Yani Türk Tabipler Birliği'nin söyledikleri, çeşitli doktorların söyledikleri, başhekimlerin hatta artık ifade ettiği ama yurttaşlarımızın çoğunun da bir türlü anlamadığı, anlamlandıramadığı olayı siz böyle ortalığa bir anda döktünüz. Nasıl gerçekleşti? Ne oldu? Size bilgi nasıl geldi? Vakayla hasta ayrımını Sağlık Bakanı açıklamak zorunda kaldı. Biz ikisini ayrı tutuyoruz dedi. O süreci bize bir anlatır mısınız? Sizin elinize bir belge mi ulaştı? Nasıl oldu?
Şöyle, biz aslına bakarsanız o belge ile malumu ilan etmiş olduk. Yani bu tartışmalara son noktayı koymuş olduk. Ama esas itibariyle salgının ilk gününden beri Sağlık Bakanlığı'nın doğruları açıklamadığı, özellikle son aylarda her tarafı Covid pozitif vakalar, Covid pozitif hastalar sarmışken, Covid hepimizin yakınlarına gelmişken aslında hepimizin bildiği, hepimizin tahmin ettiği bir gerçeği somut bir veriyle ispatlamış olduk. Ondan sonra artık Sağlık Bakanlığı'nın gerçek vakaların sayısını saklamasının ve halkı yanıltmaya devam etmesinin imkanı kalmadığı için de bakan o gün aslına bakarsanız bir kavram kargaşası yaratarak, yani vaka hasta ayrımı yaparak kendine göre durumu kurtarmaya çalışmıştır. Yani başından beri vaka hasta aynı şeydi ama bugüne kadar Sayın Bakan gerçek vakaları açıklamamıştı, gerçek sayıları açıklamamıştı. Ama iş öyle bir yere geldi ki herkesin bildiğini biz de bir belgeyle ortaya koymuş olduk ve dolayısıyla da artık o dakikadan sonra bakan kabul etmek zorunda kaldı ve gerekçelendirirken de bize göre anlamsız, bilim insanlarına göre hiçbir bilimsel değeri olmayan, Dünya Sağlık Örgütü'nün bana hasta, sana göre yani hasta kriterleri neyse ona göre raporlama, bana Covid pozitif hastaları, vakaları raporla dediği ve aslına bakarsanız yapılması gereken ve çok daha önemlisi herkesin öyle zannettiği, yani herkes aslında Covid pozitif vakaların verildiğini zannediyordu. Gerçeği kabul etmek zorunda kaldı. Dolayısıyla bize göre, bana göre en azından pandemi sürecinde ilk perde bitmiş oldu. Yani o turkuaz tablolarla başlayan ve vatandaşlarımızın yanıltıldığı, iktidarın, Sağlık Bakanlığı'nın, siyasi iktidarın başarılıymış gibi gösterilmeye çalışıldığı, neredeyse dünyada en iyi mücadele eden ülkeymiş gibi gösterilmeye çalışıldığı, hatta zaman zaman Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatlarıyla işlerin yapıldığı ve rejimin de pandemiyle mücadele sırasında Makyajının yapıldığı süreç bitmiş oldu ve şu anda artık Sağlık Bakanlığı'nın daha inandırıcı, daha doğru, daha dünya standartlarında ve gerçeği açıklamasının zamanı gelmiş oldu.
Evet. Peki Sağlık Bakanlığı bunu yani şimdi bir başarı öyküsü yazmak için mi gizledi? Tam anlayamıyoruz Murat Bey. Çünkü şöyle bir şey de çıkıyor. Bakın eğer hasta sayısını, yani bu sizin söylediğiniz iddiaya göre hasta sayısını gizlemese, yani daha doğrusu vaka eşittir hasta olsa, vaka sayısını olduğu gibi çıkarsa bu sefer ölüm oranları çok düşük kalmayacak mı?
Bunu
Yani aslında o tablo daha da bir berraklaşacak ve çok da aleyhte bir durum olmaz, öyle değil mi? Yoksa ölü sayılarından da mı şüphelisiniz?
tabii öyle ama işte doğru ama kendilerince, yani o ölüm oranı anlamında doğru söylüyorsunuz ama onu kendilerince farklı gerekçelendiriyorlar. Yani kendilerinin asemptomatik vakalara da test yaptıklarını, dolayısıyla çok ağır vakaları bulduklarını, çok ağır vakalardan dolayı da ölüm oranlarının görece yüksek olduğunu söylüyorlar. Ama işin toplamına baktığınız zaman neredeyse gerçek rakamların zaman zaman 20'de birini söylediler ve kamuoyunu yanılttılar. Bunu yaparken iki tane temel hedefleri vardı. Birincisi, pandemiyle çok iyi mücadele etmiş, çok başarılı ve hatta Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi sayesinde mücadele etmiş bir siyasi iktidar görüntüsü vermek çok önemliydi. Bence çok daha önemlisi özellikle pandeminin yayılmasını önlemeye dönük, toplumsal hareketliliği sınırlamaya dönük alınması gereken tedbirler konusunda bunları almamak noktasında bir rahatlığa girdiler. Yani toplumsal talep, önlemlerin alınması konusundaki toplumsal talebi sınırlamış oldular. Niye? Çünkü rakamları baskıladılar. Oysa normalde bu rakamlar bilindiği zaman mutlaka halkımızın çok daha ciddi önlemler talep etmesi gerekecekti ve bunu karşılayacak durumları yoktu. Çünkü bütçenin durumunu biliyoruz. Bütün pandemi döneminde bugün Sayın Genel Başkanımız açıkladı. 500 küsür milyon liranın üzerinde para harcanmış ama sadece sosyal destek olarak 6 milyon lira verilmiş vatandaşlarımıza. Onun dışındaki paralar tekrar faiz olarak ödendi, müteahhitlere kredi olarak ödendi, faizli esnaflara faizli kredi verildi, borç ertelemeleri yapıldı. Ama sonuç olarak sosyal devlet hiçbir şekilde kendini göstermedi.
Ve bütün tercihler o bir avuç müteahhitten, yandaş müteahhitten yana yapıldığı için de aslına bakarsanız şu anda iktidarın etkili önlemler alabilecek bir takati kalmadı. Dolayısıyla da toplumsal talebin önlemler alınması noktasında oluşmasını engellemek için de pandemiyle mücadele edemeyince rakamlarla mücadele etmeyi tercih ettiler ve bir sahte tablo çizdiler. Ama bu 30'u akşamı kapanmış oldu tabii.
Peki Murat Bey, size şimdi o açıklamadan sonra özellikle bakanın açıklamasına da geleceğim. Ama ondan sonra size çok daha fazla bilgi gelmeye başlamıştır muhtemelen. Sayı ne? Şu anda size ulaşan sayılarla bir tahmin yürütebiliyor musunuz? Gerçek vaka sayısı veya hasta sayısı, ölü sayısı.
Geliyor, evet.
Nedir? Son, yani yeni bizde paylaşacağınız bir şey var mı?
Şimdi şöyle, bakanlıkta çalışanlardan aldığımız, hastanelerden aldığımız, meslektaşlarımdan aldığım, alandan aldığım verileri üst üste koyduğum zaman benim kişisel görüşüm, tabii bu spekülatif, yani bunu ispatla deseniz ispatlama olanağım yok ama şu anda 20 binler düzeyinde olduğunu düşünüyorum günlük vaka sayısının.
Ha.
Ama dediğim gibi bu tamamen kişisel kendimce hesaplamalarım sonucunda.
20 bin.
Aslına bakarsanız bu ölüm sayılarını, yani ölüm sayılarının da zaten büyük oranda bulaşıcı hastalık olarak girildiğini, sisteme COVID pozitif veya pnömoni işaretlemekten başka şansınız olmadığını, bir defa pnömoni işaretleyince COVID pozitif olmadığını, dolayısıyla da ölüm sayılarının da az gösterildiğini düşünürseniz aslında mantıklı rakamlar da buralarda. Ama bu zaten Avrupa sıralamasına bakarsanız da Fransa'nın daha üstünde görünüyor. Dolayısıyla da neredeyse dünyada en başarısız, pandemiyle en başarısız ülkelerin başında geliyoruz.
Bir dakika Murat Bey, vaka sayısı olarak mı Fransa'nın üzerindeyiz? Orası ilginç.
Tekrar eder misiniz?
Vaka sayısı olarak mı Fransa'nın üzerindeyiz?
Tabii. Fransa, biz Fransa'nın, İspanya'nın, İtalya'nın şeffaf...
Evet.
Evet, yani Avrupa ülkelerinin önünde olduğumuz ortada. Şimdi bir de bir ulusal çıkar gerekçesi koydular. Daha doğrusu aslına bakarsanız Sayın Bakan şunu demiş oldu.
Evet.
Evet, ben rakamları gizledim ama bunu yaparken aslında ulusal çıkarları korudum.
Evet. Tam isterseniz o tweet'i Murat Bey o tweet'i okuyayım mı?
Yani ulusal çıkar siperinin arkasına yattılar. Ulusal çıkarı tabii Herkesin kendilerince dokunulmaz, tartışılmaz bir yer.
Evet.
Ama bize göre ulusal çıkar 83 milyonun sağlığı.
Evet.
Dolayısıyla da oradan baktığınız zaman pandemi ile gerçekte Avrupa'da da dünyada da başarılı bir mücadele yok. Ve özellikle Avrupa'da Fransa'nın, İspanya'nın, Fransa'nın 15 binler hatta 10 binlere düştü. İspanya'nın biraz daha aşağıda vaka sayıları açıkladığını biliyoruz. O ülkeler ulusal çıkarlarını savunuyorlar. Vakalarını öyle zannediyoruz şeffaf bir biçimde açıklıyorlar ve buna rağmen de aslında pandemiyle mücadele ediyorlar. Demek ki vakaları açıklayarak da pandemiyle mücadele edilebilir.
Doğru. Bakanın sizin o açıklamanızdan, yani 5 gün önceki tweetini izin verirseniz okuyayım. Sayın Bakan Fahrettin Koca diyor ki, bilelim ki salgınla mücadele sürecinde devletimiz halkının sağlığı kadar ulusal çıkarlarını da korumaktadır. Çünkü salgın hayatın bütün alanlarını etkilemektedir. Mesuliyeti olmayan bazı kişilerin tenkitleri fotoğrafın bir noktasına mercekle bakıp leke aramaktan farksızdır diyor Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sizin açıklamanız üzerine. Evet.
Şimdi biz tabii leke aramıyoruz ama bizim görevimiz boşlukları bulmak, yanlışlıkları bulmak, eksiklikleri bulmak ve bunların nasıl doğru yapılacağını söylemek. Biz bunun için varız zaten. Aslına bakarsanız madem ulusal çıkarlar söz konusu ki söz konusu, madem insan sağlığı söz konusu, elbette hepimizin canını yakan bir pandemi, öyleyse el ele vermemiz, omuz omuza vermemiz gerekiyor. Ortak aklı çalıştırmamız gerekiyor ve biz de bu anlamda ortak akla bir katkıda bulunmaya gayret ediyoruz. Ama aslına bakarsanız Sağlık Bakanı Bilim Kurulu'nu dahi devreden çıkartmış durumda. Ve Bilim Kurulu dahi kendilerince bir vaka hasta ayrımı olduğunu ve rakamların kırpılarak hasta sayısı olarak neredeyse onda bir, 20'de birler düzeyinde açıklandığını bizim açıklamamızdan sonra öğreniyor. Şimdi Bilim Kurulu nasıl buna göre etkin önlemler alınmasını önerecek? Bu önlemlerin alınması bilimsel seviyede nasıl tartışılacak? Bu gerçek veriler bilinmeden toplum nasıl bu önlemlere hazırlanacak? Bu önlemlerin toplumsal kabul görmesi nasıl sağlanabilir? Dolayısıyla aslına bakarsanız Sağlık Bakanı rakamları çarpıtarak küçük dar grupların çıkarına hizmet etmiştir ve ulusal çıkarlarımızı bizzat tehlikeye atan kendisidir. Şu örneği vermek lazım. Bakın Kuzey Kore hiç veri açıklamıyor. Kuzey Kore o zaman ulusal çıkarlarını en iyi savunan ülke. İran çok kötü durumda olduğunu biliyoruz. 2000'ler düzeyinde vaka açıklıyor günde. Demek ki İran da iyi savunuyor ulusal çıkarlarını. Mesela Mısır günde ortalama 200-250 vaka açıklıyor şu son günlerde. Demek ki Mısır da çok çok iyi savunuyor ulusal çıkarlarını. Ama bakarsanız İtalya, İspanya, Fransa işte 3000, 6000, 10.000 küsürler açıklıyor. Demek ki onlar hiç ulusal çıkarlarını savunamıyorlar. Ya böyle bir saçma mantık olamaz.
Salgınla mücadelenin ilk kuralı inandırıcılık, güvenilirlik, şeffaflık ve alınacak önlemleri doğru zamanında aklın ve bilimin ışığında almak ve bunları tüm toplumun sahiplenmesini sağlamaktan geçiyor tabii ki.
Evet. Bu arada Japonya ve İngiltere, sizin bu açıkladığınız belge üzerine bakanın da, Sayın Bakan'ın da vaka ve hasta sayılarını ayıran ifadesi üzerine tartışma büyüyünce bir Dünya Sağlık Örgütü'nün bir açıklaması geldi. Ama o açıklamayı da bize teşekkür ediyor şeklinde lanse ettiler ama açıklamanın bütününde tam o ifadeler yok. Raporlamanın daha düzgün yapılması şeklinde bir uyarı da var. Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamasında bu bir. İkincisi, Japonya ve İngiltere ulaşımını sınırlandırdı Türkiye ile. Doğru bir söylüyorum değil mi Murat Bey?
Son dediğinizi duyamadım.
Japonya ve İngiltere Türkiye'ye seyahatler konusunda bir sınırlama kararı aldı galiba.
Evet, tamam şimdi anladım. Evet, doğru.
Değil mi? Bu çünkü sayılara güvenmiyoruz dediler herhalde.
Evet.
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 Peki bundan sonra...
Ya aslına
Aha, buyurun, buyurun, buyurun.
bakarsanız bizim verdiğimiz rakamların dünyada fazla bir karşılık bulmadığını zaten biliyorduk. Aslında dünya, herkes her şeyi biliyor. Yani sadece saklayan kendi saklamaya çalışmışlığıyla ve sondaki mahcubiyetiyle kalıyor. Yoksa dünya ne bizim rakamlarımızdan öğrendi ne de o turkuaz tablolara dikkat ediyor. Verileri iyi kötü herkesin tahmin edebileceği seviyede. Dolayısıyla zaten Türkiye'ye bu anlamda sınırlama getiren birçok ülke vardı. Sadece İngiltere ve Ukrayna'da bunlara eklenmiş oldu. O da belki de doğal bir sürecin uzantısı olarak oldu. Çünkü Türkiye'nin bu anlamda kırmızı bölge olduğu hepimizin malumuydu. Dünya da bunu aslına bakarsanız biliyordu. Şimdi orada bence şu önemli, yani Sağlık Bakanlığı ile ilgili benim başka çalışmalarım da var elbette. Başka veriler de geliyor bize. Yani Sağlık Bakanlığı'nda garip şeyler oluyor. Yani birileri birilerinin altını mı oyuyor? Yani gerçekten şaşırmamanız mümkün değil, aklınıza gelmemesi mümkün değil. Bakana bunları söyletiyorlar. Ondan sonra bakanın makyajları dökülmeye başlayınca apar topar işte ulusal çıkar diye tweet attırıyorlar. O da olmuyor. Eline pipetleri veriyorlar. Aşı çalışmaları işte insan deneyi aşamasına geçti diyorlar. Bakın, aşı çalışmasını bilimsel olarak bir 100 metrelik bir yol gibi düşünürseniz o transjenik sıçanlara yapılan deney aslında bunun ilk 1 metresidir. Yani transjenik sıçan deyince de biraz havalı oluyor herhalde. 5 tane 10 tane sıçanın 5'ine vermişler, 5'ine vermemişler. Ya bu o kadar ilkel, o kadar başlangıcında ki yani onu bir umut diye laboratuvara sokuyorlar, eline Tüpleri veriyorlar. Cumhurbaşkanı ile canlı görüştürüyorlar falan. Ya bunlar aslına bakarsanız bilimsel bakan, bu işleri biraz bilenler açısından Sayın Bakan'ı zor duruma sokacak. Hatta zaman zaman gülünç duruma sokacak işler. Ama bakanı bir taraftan böyle daha işte bu inandırıcılığını ve bu karizma kaybını gidermek için çalışırlarken aynı zamanda yine bir sürü garip işler oluyor Sağlık Bakanlığı'nda ve aslına bakarsanız büyük bir başı bozukluk var. Söylediğiniz yine son örneği vereyim. İlk iki paragrafında teşekkür kısmını okuyorlar ama son kısımdaki verilerin uyumlulaştırılması için data setlerini Dünya Sağlık Örgütü standartlarında vermeniz gerekir eleştirisini de görmezden geliyorlar. Oysa zaten uluslararası metinler böyledir. Yani başından sonuna kadar Sağlık Bakanlığı'na giydirecek halleri yok. İlk orada stratejilerini onaylıyorlar. Zaten ne diyebilir ki Dünya Sağlık Örgütü? Ama sonuçta verilerin açıklanmasına gelince iş doğru açıklamadığını ve doğru açıklaması gerektiğini de Dünya Sağlık Örgütü söylemiş oluyor. İşin garip tarafı o metnin üzerinden tweet atarken o son paragrafı ya okumuyorlar ya Sayın Bakan'dan saklıyorlar ya Sayın Bakan'ı zor duruma düşürmeye çalışıyorlar.
Evet.
Doğrusu anlamak mümkün değil.